Merhaba, ben Doktor Naci Coşkun, kardiyoloji uzmanıyım. Kalp krizi riski belirlenebilir mi? Kalp krizi riski evet, günümüzde e, yapay zekanın da tıp alanına girmesiyle birlikte belirlenebilir bir hale gelmiştir. iki bin on altı yılından sonra Almanya'da bulunan bir teknikle kardiyografi dediğimiz üç boyutlu E K G denilen bir sistemle dört dakikada çekilen ve kişilere, e, herhangi bir yan etkisi bulunmayan, kısa sürede çekilen, pratik, e, ilaç verilmeden, efor gerektirmeden yapılabilen bir tetkiktir. Bununla kişilerin kalp krizi geçirme riskleri, yapısal bir kalp hastalıklarının olup olmadığı ve ritim problemlerinin olup olmadığı geleceğe yönelik kalp krizi geçirme riskleri belirlenmektedir. Ve yüzde seksen doksan netlikle belirlenebilen bu sistem kısa, pratik ve oldukça değerli bilgiler vermektedir. Kişiler dört dakika gibi kısa bir süre içerisinde E K G çekilir gibi çekilmekte. Bu, bu datalar kalbin bütün verileri bir yapay zeka tarafından, e, değerlendirip bir rapor çıktısı şeklinde verilmekte ve kişinin kalp krizi geçirme riski belirlenebilmektedir. Herkese sağlıklı günler diliyorum.